Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoda beraberiz. Bugün uzun aradan sonra Regal Raptor elektrikli aracın güncel koşullarıyla beraber araç kalitesi, aracın bize sundukları özellikleri ve sürüşteki özelliklerine değineceğiz. Çok kıymetli takipçimiz Hulusi Mert bugün bizimle beraber aramızda, onunla beraber değerlendireceğiz. Hulusi Mert, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Regal Raptor'da yokuş aşağı iniyoruz.
Evet.
Şu an hızımız göstergede kırk civarı gösteriyor. Bu aracı uzun zamandan beri takip ediyorsun. İlk defa seninle sürüşe çıktık.
Evet abi.
Hız olarak ne diyorsun?
Hız olarak gayet yeterli abi. Yani kırk elli zaten bu araç için, şehir için gayet yeterli.
Evet. Evet. Şöyle kırmızı ışıkla iyi niyetimizi belli edelim. Tam durum, tam durduk hatta.
Evet.
Ee, bir yandan da araçta takip de var. Ee, geride kalmasın değil mi?
Evet.
Çünkü kırmızıda takılacak. Şimdi Regal Raptor'u genelde olarak tekrardan izleyicilerimiz için de, yeni izleyicilerimiz bazen tabii ki videolar kısmında çok eski videolara ulaşamayabiliyor ya da hani çok geriye gitmek istemeyebiliyor, yenilere bakmak istiyor.
Evet.
Biz de tekrardan güncel olarak deneyimlerimizle beraber bu araca değinelim. Regal Raptor elektrikli araç, direksiyonlu, e, aynı zamanda otomatik vites, ayaktan gaz ve fren yapan bir araç, geri vites var, e, fan şeklinde bir soğutması var.
Evet. Evet.
Şurada, şu kısımda aynı zamanda heat, e, sıcak üfleme modu var. Direksiyondan kornalı. Şöyle şurada şu tuşla dörtlüler yanıyor. E, aynı zamanda havalandırma fanları mevcut. Şöyle çok güzel. Ön tarafta iki artı iki şeklinde saklama gözleri de mevcut araçta. Arkada iki yolcu rahatlıkla doksan kiloluk iki kişi rahatlıkla arka tarafta yolculuk yapabilir bu araçla. Önde tabii ki tek kişi yolculuk yapabilir. Aracın ön tarafta yine silecekleri var. Ee, göstergesi, kadran noktası, dijital göstergesi var aracın. Ee, herhangi bir ses sistemi yok. Aracın dışına çok ses gitmiyor ama bütün ses içeride diyebiliriz. Motorun çalışma sesi. Camlar, yan camlar açılıyor. Aynı zamanda arkada da bir hafif açılan camı var.
Bunun dışında aracımız iki kapılı. Bu aracın özelinde konuşacak olursak yanlarda üç numara, önde iki numara cam filmi var aracımızda.
Evet.
Ee, başka koltuk altında iki tane kutucuk var. Burası istenirse
Akü yaptırılabiliyor.
altı akü takılabiliyor ya da normal gündelik ihtiyaçlar noktasında herhangi bir pazara giderseniz, hastaneye giderseniz, okula giderseniz bu aracı kullandığınızda orada çantanızı veya torbalarınızı saklayabilirsiniz.
Evet.
Aracın mekanik özelliklerine baktığımız zaman altı aküden oluşuyor. Bu aküler altmış amperlik versiyon da var, otuz sekiz amperlik versiyonu da var. otuz sekiz amperlik versiyonda kaliteli akü, eğer akünüz sağlam çıkarsa kırk kırk beş kilometre civarı bir menzile sahip oluyorsunuz. Tabii ki ekonomik mod diye söz ettiğimiz ortalama, yani ortalama böyle otuz kilometre hızla sürerseniz, daha hızlı sürülürse tabii ki menzil düşecektir. altmış amperlik aküde ise elli kilometre civarı bir menzili yapmanız muhtemel. Aracın üzerinde iki bin beş yüz wattlık bir motor var. Bu motorla beraber bu araç yaklaşık göstergesinde altmış iki altmış üç kilometre hıza çıkabiliyor. Ancak G P S'ten ölçtük. Aracın yaptığı gerçek hız elli kilometre. Düz yol şartlarında tabii ki eğimin olduğu yerlerde yetmiş sekseni görüyor. O zaman da altmış beş kilometre civarı bir menzil yapıyor. Aracın göstergelerine bakacak olursak, e, ben bunu te- baktım, kontrol ettim. Bu araçta böyle bir şey yok.
Yani
Direkt çıktı yolun ortasına.
yani hiç yani biz
Yani yolun orada hiç bakmadı. Ben ana caddeden gidiyorum.
evet.
Sokaktan direkt çıktı. İyi ki yavaşmışız.
Evet. Sinyal de vermiyor yani.
Hiçbir şey yok. Doğrudan çıktı. Bir araba olsa mesela elli kilometre girerdi.
Girer yani.
Biz yine otuzla gidiyorduk. Nasip. Allah beterinden korusun. Allah kötü şeylerle karşılaştırmasın cümlemizi. Amin. Ee, konumuza devam edecek olursak, aracın göstergesinde şöyle bir şaşma var. Baktığımız zaman aracın göstergesinde altmış kilometre yol yaptığınızı görebiliyorsunuz bazen. Bazen elli görüyorsunuz ama elli kilometre yol yaptığınızda esasında otuz otuz üç kilometre gerçekte menzil yaptığımızı görüyoruz. Çünkü aracın hız göstergesi yaklaşık on on beş kilometre yüksek gösterdiğinden dolayı araçta fazladan kilometre sayıyor. Ancak reel olarak baktığımızda ölçümlerimizde e, yani elli kilometre gittiğinizi göstergede görüyorsanız gerçekte otuz otuz üç gitmişsinizdir diyebilirim. Göstergeyle alakalı böyle bir hata var. Bunun dışında Hulusi Mert, sen nasıl buldun sürüşte aracı? Ne demek istersin?
Abi yani araç gayet güzel gidiyor.
Gidişinden bir sıkıntı yok. Biraz süspansiyonları sert, o kadar. Yani onun dışında pek bir şey yok. Güzel sürüşü güzel gidiyor. Zaten şehir içi elli kilometre yeterli. Gayet iyi gidiyor yani.
Evet. Şehir içi elli kilometre yeterli. Yani bu da tabii akülerin kaliteli ve sağlam çıkmasıyla da alakalı.
Aracın akülerinin sağlam çıkması çok önemli. Bazı izleyicilerimiz de bu aracın sahibi olanlar da diyor ki bazıları araç otuz kilometre gidiyor. Ba- her bu araç kar, kavun karpuz seçmek değil. Nereden güzel alırsanız oradan yani aküleri sağlam çıkar ve güzel e, iyiliklerini görürsünüz diye düşünüyorum.
Evet. Yani mesela benim aracım özelinde değerlendirecek olursak ben hani firmada buradan duysun açıkçası bunu. En başından beri ortalama yirmi kilometre falan gidiyorum. Sen de biliyorsun, biraz yavaş gidiyorum. Hatta bazen izleyicilerimiz abi biraz gaza bas dediği yorumlar da vardı. yirmi kilometre hızla giderken otuz beş kırk ama bu ekonomik mod bile değil. Hani firmanın tavsiye ettiği otuz kilometre otuz beş kilometre ortalama hızla gittiğimizde menzilimin yirmilere düştüğünü ben fark edebiliyorum. Yani bu aracı hafif tempo koşar modda kullanmak gibi bir şey oluyor benim sürüşüm. Yani biraz ihtiyaç dahilinde hızlansak yani araçtan yirmi yirmi beş kilometre bir şey çıkacak. Bu noktada akülerin değişimi noktasında da Regal Raptor'dan bir hizmet bekle, bekliyorum açıkçası. Çünkü en başından da belirttim ben bunu. Yani akülerin sağlam çıkması önemli. E, çünkü birçok izleyicimiz de yazmış. Hatta bir örnek, son bir hafta on gündür konuşuyoruz izleyicimizle. Belki sen de görmüşsündür Hulusi Mert. İzleyicimiz diyor ki ben bu aracı aldım. Herhalde bir, bir buçuk aylık bir araç. Aküleri on kilometre gidiyor, menzil bitiyor. İki kez fabrik değişmiş aküler. Hani altı akü var. Set değişmiş, yine on kilometre. Bir kez daha değişmiş, yine on kilometre. Hani izleyicimiz sordu. Bu aracın acaba nesi vardır, bir bilginiz var mı diye. Yani aküden kaynaklı değildir illaki. Yani çünkü kendi aracın üstündeki aküler bozuk çıktı diyelim. E bir set daha geldi, o da bozuk. Sonra bir tane daha geldi. Üç sefer bozuk geliyorsa bu aküler gerçekten büyük sıkıntı. Tesisatta veya başka bir şeyde sıkıntı olabilir. İnşallah izleyicimizin de sıkıntısı çözülür. Bende de ona benzer bir durum açıkçası var. Menzili biraz zayıf. Senin e, araçla alakalı yolumuz biraz uzun. Değinmek istediğin neler var Hulusi Mert?
Ya abi,
Yani bu araçla ilgili neler geliştirilebilir, neler yapılabilir?
başta şunu söylemek istiyorum. Aracın kalkışı çok hızlı. Bayağı süratli kalkıyor. Ee, araçta şunu diyebilirim. Ee, araçta hmm, Ele, elektriği biraz daha güçlü olabilirdi mesela. elli bin lira veriyoruz bu arada. Bu aracın toplamı zaten elli bin lira etmez de yani birazcık daha yani firma para, parayı biraz daha yani kar amaçlı kullanmasa da biraz daha araca artı koysa daha çok satımları olabilirdi.
Evet.
Başta şunu diyebilirim. Birazcık daha kalitesini arttırabilirdi tabii ki de. Aracın birazcık kalite bakımından düşük.
Evet, aracın kalitesi zayıf.
Ama zaten kısa mesafe gittiği için kalite pek konuşulmaz yani. elli kilometre şehir içi o kadar yani.
Evet, ama şehir içinde de tabii e, otoban yolları veya çevre yolu gibi olmadığı için amortisör kalitesi gerekiyor.
Tabii. Evet. Amortisör, amortisör
O şehir içinde lazım çünkü tangır tungur gidiyorsun. Bozukluklar, yamalar daha çok şehir içinde.
İstanbul'da zaten böyle şeyler çok mevcut. Amortisör kalitesi biraz daha geliştirilebilirdi bu aracın.
Evet.
Ya da sonradan modifiye edilebilir. Ama bu firma yap- yapsaydı daha güzel olurdu. Yani firma biraz daha e, müşterileriyle, alıcılarıyla ilgilense, yani müşteri hizmet noktasında da e, birazcık eksi, eksileri olan bir firma.
Evet.
Biraz daha yani müşteriyle ilgilenseler daha iyi. E, şöyle olabilir. Şu anlamda aracın yani fazla eksileri yok ama şöyle diyebilirim. Ee, araçta şöyle baktığımızda araç dıştan güzel gözüküyor ama içte bayağı bir hasar oldu bir araç. Yani müşteriyi de ke keşke alan müşteriyi de keşke mutlu edebilse yani araç.
Evet.
Aldıktan altı yedi ay sonra abi sende de sıkıntı çıkarmaya başladı araç.
Evet. Ben de en başından mesela tangır tungur amortisörler, kapılar ayrıktı.
Şu kapıda evet.
Yine bunun dışında en önemli sıkıntılardan bir tanesi çok ciddi ses yapıyordu fren sistemlerinden.
Evet, fren sesleri mesela.
Rotla alakalı zaten geçenlerde video attım. Üstüne bir de lastik patlatan e, sıkıntıyı da söylemiştim. Geçtiğimiz video sanırım oydu. Onunla alakalıydı. Ya bu araçla ilgili amortisörlerin mutlak çok daha sağlam bir çalışmayla gelmesi lazım. Rot ayarını artık firmaların bayiden çıkarken yapması gerekiyor. Çünkü benim beş altı ayda ön lastiklerim bitti. sekizinci ayda da artık telleri görmeye başladık. Lastik patladı. Şu an mesela almış olduğum lastiklerin değeri altı yüz T L civarında. Hani sekiz ayda lastik masrafı ki ben biraz da fazladan kullandım. Normalde lastikler bitmişti artık.
Biraz rota ayarına dikkat etmeleri lazım. Amortisörler konusunda mesela sen şu an arkada oturuyorsun. Ne hissettiriyor?
Ya birazcık kalitesiz hissettiriyor tabii. E, kaslerde falan ya, yavaş girdiğiniz halde birazcık bayağı bir hissettiriyor yani.
Evet.
Kalitesiz biraz.
Çok sert amortisörler.
Evet.
Her şeyi yaşıyoruz adeta.
Evet. Öyle, öyle üç boyutlu kasis gibi gözüküyor. Ee, yollarımız da zaten bozuk. Bu araç e, amortisör kalitesi fazla güzel değil.
Evet.
Yani güçlendirilebilirdi. Aslında bu aracın maliyeti elli bin lira değil. Bir kere bu aracın maliyeti on beş bin liralık yani mal var.
Değil.
Ta- tavanı zaten tavanını başta gösterelim şöyle.
Ee,
Tavanı zaten plastik öyle çok, evet yani öyle fazla bir maliyet hadi üç yüz lira diyelim.
plastik. Kalitesi düşük bir plastik.
Yani aracın direksiyonu diyelim hava yastığı yok. Hiç yani gerek yok da yani.
Onları zaten beklemiyoruz daha bunda.
O zaten gerek yok.
Yani ben bir hesaplama çıkardığımda bu aracın Türkiye'ye girişi vergi dahil otuz bin maksimum gibi bir şey hesaplayabiliyorum.
yirmi bin lira.
Sonrasını kestiremiyorum. Nasıl oluyor fiyat? Açıkçası.
Dolarla euro ile gene desek de yani gene en fazla kırk beş bin lira. Bayağı bir yani etmez yani elli bin lira verilmez şu an diye düşünüyorum.
Evet.
Yani otuz beş bin liraya geçtikten sonra verilmez diye düşünüyorum.
Yani tabii şöyle otuz bin T L civarına bir maliyeti olduktan sonra firmanın da bir kar koyması lazım batmaması için. Hani burada ben bu aracın maksimum kırk beş bin T L bugün olması gereken rakam diye düşünüyorum. Hani kırk bin kırk beş bin aralığında bir fiyatı olması lazım.
Evet.
İşin içine tabii bir miktar karını da koymamız lazım. Ama elli beş dokuz yüz altmış bin civarı benim gözümde bu araç bu kadar bir rakam etmez.
Etmez.
Ee, yani muadillerinde de mesela yine benzer rakamları görüyoruz. Özellikle Hulusi Mert.
Evet.
Şu bölgeye geçtikten sonra tekrardan amortisörleri bir sana soracağım.
Evet.
Bu bölge özellikle bir değişik.
Evet.
Takır tukur gideceğiz burada.
Evet. Yani aracın amortisör kalitesi biraz kötü. Yani bayağı bir kötü diyebilirim.
Arka tarafta yok gibi bir şey.
Evet yani. Ama şöyle diyeyim, koltuğu biraz rahat yani. O fazla, evet, koltuk güzel, biraz daha rahat.
Koltuğu.
Fazla öyle çok böyle hissettirmiyor ama gene de hissediyorsunuz yani.
Evet.
Amortisör kalitesini ya, yani firma yaptırabilirdi ya. Mesela şu aracı kontrol ederek rot kolunu yani bakarak buna baksalardı çok güzel olurdu yani.
Evet.
Çok kötü bir şeylerle sonuçlanabilirdi. Daha kötü şeyler yani aklıma bile ge- gele, en kötü şeyler geliyor şu an.
Evet. Peki bu aracı biraz hani diğer ilk karşılaştırma videolarından farklı bir video olması açısından muadilleriyle <clears throat> kıyaslayacak olursak
Evet.
Bu konuda ne diyebiliriz?
Yani
Mesela Yuki Hector.
evet. Aslında Yuki Hector'la pek bir farkı yok. Sadece camlar açılıyor. T V var yani o. O aracı, araçta da aynı yani biraz daha amortisör kalitesi farklıdır.
C- Evet. Onda fark olarak ben de ona biraz değinecek olursak e, otomatik, yani tuşlarla açılan bir cam var.
Evet. Evet.
Radyo M P üç çalar var onda. Amortisörler belli ki daha kaliteli.
Evet.
Üstte küçük bir sunroof var.
Evet.
Bunda arkada var.
Evet.
Ee, bunun dışında tabii plastik kalitesi biraz daha iyi. Dijital göstergesi biraz daha güzel onun.
Evet.
Ee, bunun dışında çok ekstra bir artı ben onda görmüyorum mesela.
Evet.
<coughs> Ama şöyle fark olarak baktığımızda
İsterseniz takip edebilirsiniz babamı.
tabii tabii. Ee, fark olarak baktığımızda en büyük fark Regal Raptor elli beş bin, elli altı bin diyelim.
Evet. Evet.
Yuki Hector yüz altı bin lira olmuş.
yüz altı bin, ben en son baktığımda yetmiş bin liraydı ama
Ee, evet yüz altı bin olmuş. Arada ne var? elli bin var. Hani Regal, Regal Raptor'dan elli altı binde üç bin T L'lik bir pazarlık yapılsa iki tane alıyorum diye yüz elli üç elli üç daha yüz altı yapar.
kesinlikle verilmez.
Yani Yuki Hector artık iki Regal Raptor K beş dört tekerlekli direksiyonlu otomatik araç parası olmuş. <clears throat> Çok pahalı değil mi?
Evet, bayağı pahalı.
<coughs>
Kesinlikle verilmez. Etmez yani. yüz altı bin lira bayağı da büyük bir para yani.
Yani otomobil alınabilir artık o paraya.
Evet.
Peki Citroen Ami ile sen karşılaştır istersen.
Citroen Ami ile şu, şunu karşılaştırmak isterim. Bir kere jel aküleri var. Daha güçlü. üç buçuk saatte şarj oluyor.
Lityum onda var.
Evet, lityum herhalde.
<coughs> Evet.
Evet, lityum. Lityum aküleri var abi. üç buçuk saatte şarj oluyor diye biliyorum. Yani şarj süresi biraz daha kısa da şarj. Kısa sürede şarj oluyor.
Evet.
Biraz daha kaliteli tabii. Firması Citroen tabii. Citroen e, kötü bir firma değil. Büyük.
Ee, bir otomobil markası.
Evet.
Güzel bir marka.
Güzel bir marka. Bayağıdır da var yani.
Arkamızda da bir Nissan var.
Evet.
Yani böyle kornaya basıp basıp duruyor.
Hanım.
Yani e, enteresan bir trafik anlayışımız var. Bu bir gerçek.
Evet.
Sabırsız da bir yapıya sahibiz gibi geliyor.
Evet.
Trafik içerisindeyiz. Mesela orada kırmızı ışıktaydı. Kornaya basıyordu. Aslında gitmeyen bir trafik var. Niye basıyorsun değil mi? Anlayamıyorsun bile.
Yani, yani bu Citroen Ami'yi on altı yaşındaki gençlerimize veriyorlar ama yani böyle trafikteki e, affedersiniz salakları yani bunları çekemezler yani. Ben, ben olsam direkt yani kavga, kavga etmelik bir mesele yani. Ülkemizde de çok ediliyor kavga.
Evet. Yani ben Citroen Ami ile alakalı e, Regal Raptor ile kıyaslayacak olursak e, tabii ki onun amortisör sisteminin büyük bir marka olmasıyla beraber daha iyi olacağını öngörebiliyoruz.
Evet. Zaten bu
Plastik kalitesi olsun, e, yol tutuşu olsun biraz daha iyi olabileceğini yine öngörebiliyoruz. Üstünde çok daha pahalı, aynı zamanda menzil konusunda yani e, çok çabuk düşmeyen lityum bataryaların olması büyük avantaj. Ve biz burada sekiz saatte mesela bu aracı şarj ediyorken o aracı üç üç buçuk saatte şarj ediyor olabilmek çok çabuk, yani bir yere gittiğimizde bir misafirliğe mesela kısa kalacaksak yani hızlıca aküleri tekrardan doldurmamızı sağlayabilecek bir durum. Ee, yani buradaki değerlendirmeye de baktığımızda gerçekten Regal Raptor'un fiyat politikasının aslında kırk beş bin lira, maksimum kırk beş bin lira seviyesine gelmesi halinde çok daha etkili bir satış e, politikası izleyebileceğini, çok daha fazla araç satabileceğini ben düşünüyorum.
Evet.
Ben Regal Raptor'dan bunu açıkçası bekliyorum. Çünkü henüz e, diğerlerine göre çok daha yeni bir firma. Ancak yani daha yakın rakipleri, birebir rakipleri olan Kral Grande ya da Yuki Tria gibi rakipleriyle fiyatlarını denklemiş vaziyette. Ancak onlar garanti koşulları ve Türkiye'de uzun dönemdir olma anlamında, elektrikli araçlar anlamında konuşuyorum, daha eski oldukları için bence onlardan eskiden olduğu gibi, hani yılın ilk altı ayında olduğu gibi fiyatlarını biraz geri çekmesinde <clears throat> açıkçası fayda var.
Evet.
Biraz servis ağı genişlesin, sonra denklesin bence fiyatlarını. Ee, değinebileceğimiz farklı bir husus var mı, yoksa bu videoyu burada kapatalım mı?
Yani şu olabilir. Citroen Ami'ye verilmez tabii. Yuki Hector'a da kesinlikle verilmez. Hele Kral Grande hiç verilmez. Kral Grande hiç etmeyeceği yerde herhalde elli bin lira ya da yetmiş bin lira mı olmuştu? yetmiş bin lira herhalde.
altmış altmış beş, altmış beş bin lira civarı fiyatı var.
Gene verilmez. Gidon direksiyon çünkü. Direkt yani ma
Evet. Yuki Tria var. O da zaten beş akülü.
ama Yuki Tria'ya verilebilir ama iki bin on sekizin
Evet. iki bin on sekiz güzeldi.
evet yirmi yirmi beş bin lira, otuz bin lira bile olsa o aracın e, kaliteli, daha kaliteli o diğerlerine göre o araca verilebilir.
Evet. Evet.
Sadece gidon dışında o araca verilebilir. Aslında o Yuki Hector'un direksiyonlusu çıksa gene aynısı devam etse çok güzel bir araç olabilir.
Evet.
Yani e, karşılaştırma olsun, aracın genel özelliklerine o değinmek olsun. E, fiyatlarına da küçük bir değindik. E, bu videodan arkadaşlar bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, e, düşüncelerinizi yorum olarak yazmayı ve kanala destek anlamında abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.